Merhabalar. İlk öncelikle hoş geldiniz. Ben Suat Kayapınar. dokuz Temmuz iki bin dört doğumluyum. E, bu kanalı açmamın sebebi aslında bir anı hatıra niyetine, yani kendim izlerim en azından. Neler yaşadığımı falan onu çekerim diye açtım. Yani kendi çapımda hayallerim var aslında. Aslında YouTuber'lık bir hayalim yok aslında ama bu aslında bir anı hatıra niyetine, yani onun için açtım. Şimdi benim hayallerim, e, ilk öncelikle rapçi olmak. Şarkılarımın tutması. Belki ileride bu kanal büyür. Konser vlogu falan çekeriz yani. Hedeflerimize ulaşırız belki, onun için açtım. Ayrıyetten Y K S sınavına yeniden hazırlanıyorum. Bu dördüncü kez girişim çünkü daha önce müzik işiyle uğraştığım için yani bu beni çok oyaladı ve sınavdan biraz geri kaldım. Ama artık bu sene gideceğim yani, kararlıyım. Ayrıyetten başka modelistlik falan öğreniyorum işte, onun kursuna gidiyorum pazar günü. Başka da şarkılarıma mix falan yapıyorum. Kendi mix master'ımı kendim yapıyorum yani. İşte yakında bir şarkım yayınlanacak. Yani pek de iyi mix yaptım söylenemez ama en azından deniyorum yani. Belki bir gün tutar. Bir de bu aralar yoğunuz yani. Bu bizim biraz saç mental çöküş dönemimiz. Yani liseden beri aslında böyle gidip geliyor. Yani liseyi bitirdiğimden beri hayat biraz garip gidiyor yani. Hedeflerimize ulaşmaya çalışıyoruz. İnşallah ulaşırız. Derslerle ilgili olarak netlerim çok iyi olmasa da en azından, e, deniyorum yani. Belki bir gün iyi netlere falan çıkarım. Netlerimi şu anda göstermek istemiyorum. Ya belki kanal büyür de merak eden olursa yani, ya da kendim izlerim artık. O zaman sınav sonucunu belki gösteririm. Yani üniversite hedef olarak yazılım mühendisliği hedefim var yani. Sevdiğim bir iş olduğu için ben de yazılım mühendisliğine kafa koymuş biriyim. O yüzden tercihim yazılım mühendisliği ama inşallah kazanırız. Ayrıca bir de bir, bir aydır spora falan başladım. Fitness'e falan gidiyorum. Öyle belediye ücretsiz açmış. Ben de gideyim dedim. En azından başlayalım. Bu kanalda aslında kendi hayatımda yaşadıklarım olacak. Yani biraz eğlence olacak. Biraz acı olacak. Yani iyisiyle kötüsüyle bir şeyler paylaşmaya çalışacağım artık. Ne olursa ne giderse. O şekil. Aslında asıl hedefim rap işiyle uğraşmak yani. Tabii üniversitede okumak istiyorum. Spora da gitmek istiyorum ama asıl hedefim yani rap işinle uğraşmak. Yani, yani rap müzik yapıyorum da yani. Başka tür müzikler de yapabilirim tabii. Alanım asıl rap de. Başka tür müzikler yapmayı da seviyorum. Ama önemli olan bunun dinlenmesi yani. Bunu insanlara ulaştırmak. Yani hedefim bu yani.
İlk öncelikle Türkiye'nin sıralamasına oturmak. Sonra dünya sıralamasına. Belki bunu yapan tek insan olurum, bilmiyorum. İngilizce, Türkçe karışık şarkılar olabilir yani. Yani hedeflerim çok fazla aslında. Yani bu yolda beni destekleyen belki kimse yok. Kayıt parası var, mix master parası var, bunun reklam parası falan filan var. Ama ben bunları kendim yapmaya çalışıyorum. Çünkü şu anda bir işte çalışmıyorum yani. Yani şu anda bir işte çalışmadığım için, e, cebimde param olmadığı için mecbur kendi imkanlarımla artık müzik yapmaya çalışacağım. Yani belki bir şarkı tutarsa en azından devamı bir şekilde gelir diye düşünüyorum. Ya videoyu kimse izlemese de artık bana ana hatıra kalsın. Yani yapacak bir şey yok. Ben izlemeseler bile ben yine paylaşacağım yani yapacak bir şey yok. Yaklaşık bir aydır yapıyorum sporu. İlk başta başladığım zaman yetmiş dokuz buçuk kiloydum. Sonra seksen iki buçuğa çıktım. Yaklaşık bir hafta önce, bir iki hafta önce işte. Şimdi de tekrar yetmiş sekize indim. iki haftada yani. Yani yağları eritip yerine güzel bir protein alarak kas yapmaya çalışıyoruz artık. Nereye varırız bilmiyorum. Bu şekilde. Beğenen beğensin, abone olmak isteyen abone olsun. Yani öylesine açtığım kanal benim yani. Ben de YouTuber değilim aslında. Ben de öylesine videoları paylaşacağım. Videomuz bu kadar. Eğer bir isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.